Arkadaşlar video geçmeden önce kısa bir şey söyleyeceğim. Sonra e, çok uzatmadan hızlı bir şekilde geçireceğim videoyu. E, arkadaşlar kamera kaydıyla oyun kaydını birleştirip montajı bitirdim. Sonra izleyeyim dedim. O kadar ayarlamama rağmen gene ses kayması olmuş. Gene ses kayması olmuş. Oyun kaydından daha sonra gelen bir ses kaydı, yemin ediyorum beni bitirdi. Kaç ya, yarım saattir onu düzeltmeye çalışıyorum. Gene olmamış, gene olmamış. Yani bunun için kusuruma bakmayın, bunu bir daha olmamasını sağlayacağım. Tekrar ve tekrar özür diliyorum. Yani montaj diyorum, ayarlıyorum her şekilde, hani ses kayması falan olmasın diye gene ayarlıyorum. Gene ses kayması oluyor. Anasını satayım, anlamadığım gitti yani bu işi. Ama sizlere söz veriyorum, bir daha böyle bir şey olmayacak. Olursa da yapacak bir şeyim olmaz yani. Elimden gelen her çabayı sergiliyorum. O yapacak bir şeyim kalmıyor artık. Kusura bakmayın, özür diliyorum. Çok uzatmayayım, şimdi videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'tayız. Birkaç gün önce, yani ben bu videoyu pazar çekiyorum. Cumartesi ya da cuma günü gelen e, bir hediye var arkadaşlar. Başlıktan da okumuş olduğunuz gibi yüz yıldız hediye ediliyor. yüz yıldız. Bak kamera gene gidip donup duruyor, söyleyeceğim. yüz tane star hediyesi veriliyor arkadaşlar. Ekstradan bende üç tane beş tane daha varmış. yüz sekiz tane açacağız. Ben ana hesabımda açtım. Hiçbir bok çıkmadı. O yüzden yedek hesaptayız. Bakalım şansımıza neler çıkacak. Bu arada o kadar güncelleme yaptılar. Şu marketin donma olayını çözemediler. Helal olsun. Sesi kısayım da. Hop, gizemli geldi. Hocam ne veriyorsun bize? iki yüz kredi. Oğlum bak, bu hani rastgele veriyorsun tamam da yani gizemliye de kredi vermezsin ya. Allah, yanlış yere tıklıyorduk. Evet, şu beş taneyi de açalım. Sonra da yüz hediye olanı açalım. Şu an enderlerden gidiyoruz. Bir altı yedi dakika boyunca açacağız bu arada, onu söyleyeyim. Sonra belki aralara e, şey yapabiliriz. E, bir iki maç. Belki karakter çıkar, onlarla oynarız, bilmiyorum. Ve artık hazır mıyız arkadaşlar? O zaman yüz tanesini açmaya giriş yapalım. Hocam en azından bak bir tane karakter, bir tane yıldız gücü, bir tane aksesuar istiyorum. Bak istiyorum dedim, benim yüzümü kara çıkartma. Sürekli de ender mender de gelme kardeş. Dediğim anda ender geldi. Çok ayıp ediyorsun. Sürekli ender gelme olayından gerçekten gıcık oldum. Ana hesaptan bir dakika.
Esneme geldi de arkadaşlar, orayı elimle kapattım zaten, şey yapmayın. Ana hesaba çıkanları söylüyorum. Full kredi, güç puanı, bir iki tane aksesuar, bir iki tane yıldız gücü, bir tane de karakter çıktı. Karakter desem o ellerinde böyle kelep enteresan bir tane şey var. Ee, adını unuttum lan şeyin. Aha gizemli hocam karakter. Aksesuar tamam olur. Bu el, el, eldiven var ya, bu demir eldivenlerden var ya işte, o sem şuralar turuncu, şurası beyaz keltoş işte. Aman ne anlatıyorsun Kerim ya. İsmini söyle geç ya. Güzel bir tane aksesuar çıkardık. Bir tane de karakter, bir tane de yıldız gücü. Biz tamamız kardeş. Gerçi yıldız gücü vermeyebilir çünkü dokuz level olan karakterim yok çok fazla. Belki bir tane bile yoktur. Şu an bir tahmini bir otuz tane açtık diye düşünüyorum. Hocam hani artık bir gizemli, efsanevi yansan mı? Bu arada bu gizemli de efsanevi de gerçekten rastgele verme olayı çok saçma. Gizemli de efsanevi de yıldız gücü karakter ver işte. Yani niye ikisinde de farklı şekilde veriyor onu da anlamadım. Süper Ender, Ender diye gidiyoruz, hadi bakalım. Ne zaman gizemli yanacak merak ediyorum. Sonunda bir destansı gördük. Destansıdan iki yüz altın geliyor arkadaşlar. Çok büyük bir altındır yani iki yüz altın oyunda çok işimize yarıyor. Nah yarıyor. Bir şey alamıyorsun iki yüz altına. Üç buçuk bine iki bin elmas veren, e, cevher veren oyundan ne bekliyor? Bir de artık şu dükkandaki cevherlere üç bin, dört bin, aa, bilmem işte onları da bir ekleseler. Bu arada bayağı açtık ama şu anda belki altmışa yetmişe kadar gelmişizdir açma konusunda. Bir tane gizemli yandı değil mi? İki tane yandı. İki tane gizemli yandı. Yanlış hatırlamıyorsam çünkü çok hızlı geçiyoruz. Hala Ender, Süper Ender destansı gidiyoruz. Bakalım gizemli ne zaman yanacak? Bir tane karakter gelmezse yazıklar olsun. Bir tane karakter gelmezse gerçekten yazıklar olsun. Heh. Kredi verdi. Aha bir tane daha gizemli. Hocam şuradan bir karakter ver ya.
Gizemliden emot çıktı. Aha efsanevi. Bir şey vermeyecek ki. Hiper şarj verdi Rosa'ya. Çok tabi kime yarayacak ya. Kullanmadığım karaktere veriyor. Yani gizemliden emot vermesi kadar saçma bir şey görmedim hayatımda. Lan bir tane karakter lan lan bir tane lan. Lan ana hesaba verdiğin gibi bir tane karakter şu hesaba versen. Başka bir şey istemiyorum ya. Başka bir şey istemiyorum. Bir tane karakter. Sadece bir tane. Onu da vermeyecek zaten. Muhtemelen sonlara yaklaşıyoruz. Sonlarda böyle bizi şaşırtıp bir tane karakter vermezse zaten vermeyecektir. Ya bu oyunlarda e, silah, ne bileyim karakter, ne bileyim. Yani bu sandık açılımında, paket açılımında, sandık açılımında neden bu kadar hani güzel şeylerin çıkması çok düşük oluyor? Yani neden yani? Herkese çıksın abi. Herkese çıksın yani. Şans değil ki, böyle şans mı olur anasını satayım, şuna bak. Yüzde bir bile çekemedik şu an. Karak- bir tane karakter bile vermedi. Yüzde birde bi- artık bundan bir şey sonunda kostüm mü?
I might be harmless, but I'm in no way heartless.
Oh tamam. Oh. Çok iyi sövecektim yoksa. Macy geldi. Sonunda bir tane karakter. Gerçekten. Şimdi de muhtemelen son böyle bir beş altı tane falan kalmıştır. Sonunda bir May, yani bir tane karakter verdi. Yoksa gerçekten çok pis küfür edecektim. Yıldız gücü verdi. Tamam. Bir tane karakter, bir tane aksesuar, bir tane yıldız gücü. İstediğimizi aldık. Karakter vermeseydi çok pis küfür ederdim gerçekten. Yani abi kaç tane yani yüz tane açıyoruz. yüz taneden hiç mi şey olmaz yani? Hiç mi güzel çıkmaz yani? Hadi lan bitecekse bitsin artık. Vereceksen ver güzel şeyleri. Ya bitsin ya güzel şeyler ver. Aha bir tane daha karakter.
Okay, let me show you how it's done.
Sonunda. Evet, sonlara doğru artık geldik. Böyle sonlara doğru verdiğine göre muhtemelen şu anda son bir iki taneyi açıyoruz diye düşünüyorum.
Destansı veriyor. Bir tane daha karakter verirse uçarım ama vermeyecek. Biz iki tane karakterimizi aldık. Benim gönlüm şu an tamam diyor yani. Başka bir şey vermese de olur diyor. Bak bir tane de bir tane karakter, bir tane aksesuar, bir tane yıldız gücü. Bir tane karakterimiz değil, iki tane karakterimizi aldık. Bir tane yıldız gücü aldık. Bir tane de hiper şarj, bir tane de aksesuar. Ben tamam dedim yani. Evet, şimdi bitti. Yüzde dört çektik. Yüzde dört çektik. Şimdi <clears throat> iki adet şunları ben çok kupa yap.
Let's stay calm, but think fast.
Şöyle biraz yükseltelim.
Ready to face the flames.
Şöyle yediye kadar getirelim. Tamamdır.
Now, come on, let me show you how it's done.
Sen de bir yediye kadar getirebilecek miyiz bilmiyorum ama yok, sen altı oldun.
Uh, this ain't no glove of love.
O zaman sen. Tamam. Şimdi bir tane cinle oynayalım arkadaşlar. Bayağıdır ben bu hesapta yoktum. Yok, bunu oynamayalım. Bir tane basketbol cinle atalım. Hesaplaşma oynayalım Maisie ile. Belle ile, Bailey ile de e, soygun oynarız. Sonra da videoyu sonlandırırız. Güzel oldu. İki karakter en azından güzel yani. Hiç yoktan verdi yani. Vermeyecek gibi hissettim ama. Bu arada bu hesabın ismini değiştirdim. Biliyor, bilmiyorum, belki bir önceki bölümde görmüşsünüzdür de. If'ti. Aslında if'i değiştirmeyecektim ama e, büyük harflerle böyle if yazmak istiyordum. İzin vermedi. Ben de yeni bir isim Lazer yapmak istedim. Hop, selamun aleyküm, hop. Evet, şu an botlarla kapıştığımız için hiçbir şey yapmıyorlar. Ama neyse ki bizim Bulgaristanca mı yazıyor, Yunanca mı yazıyor, nerede yazıyor onu bilmiyorum ama şu an bir donma girdi oyuna. Girecek misin? Yes. Hızlı bitiyor. Bu ne diyor? Hop, buradan da bir şey verir misin? Vermedin. Buradan vermedin. Vermezsin tabii. Niye veresin? Şerefsizsin çünkü.
Maisie to the rescue.
Maisie'yi alalım. Maisie ile ne demiştik? Hesaplaşma demiştik. Tekli hesaplaşma. Bum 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 yapacağız. Maisie ile ilk defa oynayacağım. Bakalım. Yani diğer hesapta zaten yoktu. Hani geldiğinde deneme amaçlı girip de oynamamıştım böyle e, şeyde e, eğitim kısmında.
I'm gonna snuff you out.
Uzun yani tamam, uzun menzilli.
Watch out, that's a fire hazard.
Oo, iyiymiş. iki bin vuruyor. Güzel, bayağı güçlendirmişiz. Hocam. Ya bak şu tam ölürken bana sıkma olayı var ya, beni öyle bir ayar ediyor ki.
Amazing.
Şunu da alalım, bir cancığımızı tazeleyelim.
Yakın mesafe az vurup uzak mesafe çok vuruyor mu acaba? Ultisi. Ha, Mace'i bu. Tamam tamam. Okey okey. Canım sen bir öl.
That was a blast.
Tamam mı? Şunları bir alayım.
Amazing.
Tamam. Poco.
You want a show?
Lan.
I'll give you one.
Bu bizim daha deminki takım arkadaşımız değil mi? Asya.
Smoking.
Asya. Asya. Kilimi çalmayacaktın. Kilimi çalmayacaktın.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Şimdi bir dakika, ben bir şeyi merak ettim. Yok değilmiş lan. Çok farklıymış o. Şimdi arkadaşçıklar Belli ile bir adet soygun oynayalım.
Out of my way, My fizzle is ready to sizzle.
Birazcık içlerinden geçelim. Kasalarını darmaduman edelim. Elmasları alalım. Cebimize indirelim. Dolas, doyasıya harcayalım.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Belki bir gün beni seversin. <laughs> Hatta, boş ver, mikrofonu şimdi sokma göz. Sen ne demek ölmemek? Sen niye ölmemek? Şunu nasıl yememek? Bam bam biri bam bam piu. Sek ondan ondan ona sek. Sek ondan ondan ona sek. Hop şöyle bir güzelcik attık. Sek ondan ondan ona sek.
Turning up the heat.
Hop şöyle yaptık. Hop bir tane de şöyle yaptık. Hop ıskaladık olmadı. Hacı sen bir öl artık, benim canımı sen çok sıktın.
Time to collect.
Bot musun, gerçek misin, nesin? Anam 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 anam. Benim kilciğimi çalıyorsun ha.
That's gonna leave a mark.
Neyse tamam, bir tane biz aldık. Hayır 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 hayır, no. No stop me.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Bu iş olmadı arkadaşlar.
Bang.
Sen nereye geldiğini zannediyorsun? Sen niye sıkıyorsun? Bas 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 baba bas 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 baba bas. Ne vuruyorsun lan oğlum, hayırdır lan? Güzeldi, iyiydi.
Golden arm. Gotta get a hot start.
Hop. Şöyle.
yüz altmış bin hasar ver diyor. Ebesinin nikahı derim yani. O zaman ben Maisie'yi sevdim. Arkadaşlar Maisie ile ben bir maç daha yapmak istiyorum.
Got your back.
İzninizle. Onu da gene soygunla yapmak istiyorum. Ve sonra videoyu sonlandıralım. Akşam belki ikinci video gelebilir. Spoiler vereyim. Ama emin değilim çeker miyim ikinci videoyu bugün. Bu yani bu videoyu çektiğim gün bilmiyorum. Ama gelebilir, bilginiz olsun. Hop hop.
Boom! That's how it's done.
Maisie. Ee, nasıl okunuyor Maisie? Yani bu karakterin ismi nasıl okunuyor arkadaşlar? Yani benim okuduğum şekilde mi okunuyor yoksa hani farklı bir şekilde mi okunuyor? Onu bana bir belirtirseniz ben daha çok e, güzel bir şekilde yanıtlayabilirim. Maisie diyoruz şimdilik. Beni düzeltin arkadaşlar eğer yanlış söylüyorsam. Burada hop şunu da attım mı bu iş burada biter. Bu iş burada biter. Kaç kill aldı? iki kill, tamam olur, sıkıntı yok. Güzel. Arkadaşlar beni Aa, bu varmış, bunu açalım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.